Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, insanlar sabahleyin çıkar evinden.
Evet.
Yaptıklarıyla insan ya kendisini azat eder ya da kendisini ateşe düçar eder. Aslında irademize malik olmaya başladığımız andan itibaren bütün, bütün yaşadıklarımız imtihandan ibarettir. Her halimizle imtihan ediliyoruz. Şimdi sizinle biz Diyanet Televizyonu ekranlarında seyircinin karşısındayız. Burada konuşurken hangi gayelerle, hangi niyetlerle konuştuğumuzdan imtihan ediliyoruz. Hakkı hakikati anlatmak için mi çaba gösteriyoruz? Kendimizi göstermek için mi çaba gösteriyoruz?
Evet. Yani.
İmtihan ediliyoruz.
Evet.
Sabahleyin derinden bir ses geliyor. Hayya alas-salah, hayya alel felah. Sesler gelmeye devam ediyor. Kıyamete kadar gelmeye devam etsin inşallah.
Amin.
Cenab-ı Hak ezanımızı da bayrağımızı da minareden ve göklerden eksik etmesin inşallah.
Amin.
İmtihan başlıyor. Yorganı üzerinizden kaldırdınız. Beni çağırıyorlar. Rabbim beni çağır diye kıyama durdunuz. Rüküye vardınız, secdeye vardınız, imtihanı kazandınız. Rek'atel fecri hayrun mined dünya ve ma fiha. Bunu çok tekrar ediyorum. Ben izleyicilerimin anlamını zihinlerinde tutmasını istirham ediyorum.
Çok güzel hocam.
Sabahın iki rekatı dünya ve dünyanın içindeki her şeyden hayırlıdır.
Hayırlıdır.
İmtihanı kazandınız. Yorganı başınıza çektiniz. Uykuya, şeytana mağlup oldunuz, imtihanı kaybettiniz. Bakın imtihan başladı. Sabahleyin dükkanınıza gittiniz. Çok karlı bir iş geldi ama karışık kuruşuk. İzahı zor. İçerisinde faiz var. İçerisinde aldatma var. Geliversin canım ne olacak dediniz, imtihanı kaybettiniz.
Evet.
Şükrü eda edilen az mal, şükrü eda edilmeyen, içerisine haram karışmış çok maldan çok daha hayırlıdır dediniz. Elinizin tersiyle reddettiniz, imtihanı kazandınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bakın ben unutursam lütfen siz hatırlatın.
Estağfurullah efendim.
Malla imtihan oluyoruz. Çok özür dilerim, şehvetle imtihan oluyoruz. Adalet duygumuzla imtihan oluyoruz. Makamla imtihan oluyoruz. İmtihanlar çok sınırlı, efendim, çok sayıda.
Evet.
Hayatın her anı ve alanı imtihan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, mesela bir örnek vereyim.
Lütfen efendim.
Buyururlar ki, inne beyne yedey saati fitenen ke kıta'l leylil muzlim. Yani kıyamete yakın karanlık geceler gibi fitneler olur.
Allah'ım.
Efendimiz o dönemin özelliğini anlatıyor. Yusbihu fiha raculu müminen ve yumsi kafiren ve yumsi müminen ve yusbih kafiren. Kişi sabahleyin mümin olur, akşam kafir olur. Akşam mümin olur, sabah kafir olur.
Allah.
Yani imanla inkar arasında gidip gelmesi sıradanlaşır.
Onun için mi, onun ifadesi mi, sıradanlaşmanın ifadesi mi bu efendim?
Sıradanlaşır. Elbette sıradanlaşmanın ifadesi. Yani sıradanlaşır, Allah korusun.
Eyvallah.
Mümin olmuş, imanını kaybetmiş, çok umursamaz. Bir giriverir, bir sözüyle, davranışıyla dahil olur.
Eyvallah.
Ondan sonra ondan çok fazla daha fazlasını yapar, daireden dışarıya çıkar. Allah korusun.
Amin.
Her söylediğimiz söz, konuyu çok dağıtmak istemiyorum ama her söylediğimiz söz, her yaptığımız davranışın Rabbimizin huzurunda izahı yapılabilir ve hesabı verilebilir davranış ve söz olması gerekir.
Estağfurullah.